İkiyüzlülük bir korkudur. İkiyüzlülük karşındaki herhangi bir kişinin belirli bir davranışını gizlediğini düşünmesi ve o davranışın da eğer o şekilde yapılıyorsa ben de o şekilde yapardım kardeşim demesinden kaynaklanan bir korkudur. Acaba benim yapmadığım gibi mi yaptı?
Aslında burada ikiyüzlülüğün en az iki tane iyi şeyi vardır. Birincisi şudur. Birinin iki yüzü varsa ne mutlu. Çünkü <laughs> çünkü herhangi bir şeyin en az iki yüzü vardır. Yani bin bir yüzlü de olabilirdi, tamam mı? Hani paranın bile iki yüzü vardır. Yani bir şeyin en az durumuna indirmiştir kendisini. O parçalanmadan iki yüzü var işte arkadaşım. Bu kadar basit olmuştur. Bu anlamda iyi bir şeydir. İkincisi de şuradan aslında çok yanlış anlaşılır. Seni seviyorum cümlesinden gideceğim. Bize dışarıdan bakan birisi anlamları ve kime söylediğimizi, daha doğrusu anlamları biliyor ama kime söylediğimizi görmüyor. Telefon çalıyor, ben seni seviyorum deyip kapatıyorum. Bir daha telefon çalıyor, farklı bir kişi olduğunu biliyor bizi izleyen. Ve ona da diyorum ki seni seviyorum deyip kapatıyorum. Karşımızdaki de bize diyor ki aa iki yüzlüye bak. Arkadaşım sen onu mu seviyorsun, onu mu seviyorsun? Ben de diyorum ki ilk arayan eşimdi, ikinci arayan annemdi. Ben farklı şeylerden bahsediyorum. Ama sen bağlamları bilmediğin ve sadece kelimeye takıldığın için beni ikiyüzlülükle suçluyorsun. Beni herkese çiçek dağıtan bir Don Juan sanıyorsun.
Ki öyle olsa bile sorun değil. Herkese çiçek dağıtmak kötü müdür?
En...
Kişiye iyi geliyorsa iyidir.
Evet.
Yani ben Don Juan'sam tamam mı?
<laughs>
Bu iyidir. Karşımdaki bundan üzülecek biri ise neden üzülür bu kişi? Çünkü doğadaki ilişkileri bilmiyordur. Böyle insanların olabileceğini, Don Juan gibi insanların olabileceğini bilmiyordur. Sen doğanın temel fiziksel yasalarını bilmiyorsan üzülürsün.
Ha çok güzel aslında. Mesela domates herkese güzel geliyor diye domatesi suçluyor muyuz? Ulan bana iyi değilsin ki sen herkese güzelsin be domates. <laughs> Tamam mı? Yani bir manzara güzel görünüyor diye herkese. Püh lan. Bana, ben sadece bana özel sanmıştım seni mi diyoruz yani? <laughs> Hayır işte yani, tamam mı? Zaten güzel olan bir şey herkese güzel gelir işte. Bu iki yüzlülüğü değildir ki o şeyin. O şeyin gerçekten güzel olmasıdır. Yani sevdiğim bir şeyi herkes seviyorsa ne mutlu sana ki doğru bir şeyi seviyorsun. Sevilesi bir şeyi sevmişsin yani.
Kadınları mutlu etmesini biliyordur Don Juan.
Ve heh, ve burada işte o, o mutlu olan kadın en azından şundan emindir. Ulan bir halüsinasyon içinde değilim. Bu adam herkesi mutlu edebiliyor. <laughs>
<laughs> Doğru.
Sadece beni değil. Sadece beni olsa bir hata olmalı bu işte. E niye ona niye iyi gelmiyorsun? Sadece bana iyi geliyorsun.
<laughs> Peki burada insan özel olmak da istiyor ya. Sadece bana iyi gelsin. Yani öyle bir şey olsun ki hayatta bu sadece bana iyi gelsin.
Yani bu, bu çok açıkça felsefe dışı bir cevap vereceğim buna. Siktirsin arkadaş. <laughs> Yani sadece bana diyen bilinç yozlaştırır. Başka hiçbir işe yaramaz. Yani ejderha hiç kullanmayacağı altınların önünde ejderhalık yapıyordur. Ona asla faydalı olmayacak bir şeyin ejderhalığını yapıyordur. Bir şey herkese iyi gelmiyorsa, daha doğrusu sen bunu görüp bunu kafesliyorsan, bana özel olsun istiyorsan, sen altınları başında bekleyen zavallı bir ejderhasın yani. Başka hiçbir şey değilsin. Annem sadece bana annelik yapsın. Bu çok komünistçe belki ama eğer iyi bir anneyse bırak tüm dünyaya annelik yapsın işte.
<laughs>
Tamam mı? Yani bana iyi bir annelik yaptın, bravo. Al bu çocuklara da bir annelik yap demen lazım.
Ama sonuçta annen mesela diyelim, bunu çoğaltamıyoruz ya. Bunun belli bir vakti var. Günde sekiz saat uyuyorsa bir on altı saati var. on altı saati belli bir yere aktarmak zorunda ya da beş yere veya üç yere neyse. Sonsuz yere aktaramaz. yüz yere aktaramaz. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Don Juan birden fazla kişiyi mutlu ederse beni mutlu etmemeye başlayabilir. Çünkü o vakti istiyorum ben. O on altı saatin tamamını istiyorum.
<clears throat>
Çünkü çok mutluyum.
Ama ama şimdi liderler birebir olarak hepimize mi liderlik yaparlar ki? Ama hepimizde liderlik etkisini uyandırırlar. Önder olarak devam ederler ama önderler birebir önderlik etmezler. Onlar halka seslenir ya.
Evet.
İşte anne de çocuklara seslenir. Çocuklara annelik yapar.
Yani bir kişiyi anladım.
Birebir temasına gerek yoktur bunun.
Bir kişiye annelik yaparken bile aslında genel bir şablonla annelik yapar demek istiyorsun.
Ha? O zaten birebir temasa girdikten sonra o düzen bozulur. Düzen bozulurdan kastım kötü bir yere varır anlamında söylemiyorum bunu. Annelikten çıkar. Arkadaşlık başlar. Şefkat biter. Yani çünkü dokunmak kirletmektir basitçe.
<laughs>
<laughs> Bozmaktır o şeyi. Fikri bozmaktır. Dönüştürürsün, yıkarsın o orayı yani. Ama krallar, anneler, bunların genele hitap etmesi gerekiyor ki
Ya Don Juan'lar.
ha, genele hitap etmeli yani. Sadece bana tatlı gelen bir çilek. Yoktur böyle bir şey. Laboratuvar ortamında üretilmiştir. Çilek herkese tatlı gelir yani.
Peki bu ikiyüzlük meselesinde bunu sadece altınların başında bekleyen ejderha yapmıyor. Bazen altının kendisi yapıyor. Diyor ki altın, ben burada kalmalıyım. Ben şu an başka biriyle sevişmek istiyorum diyor. Aklında bu var. Ama burada kalmalıyım. Burada kalmazsam belki bu olanağı da kaybedeceğim. Veya bu olanağı kaybetme ihtimali olmasa bile. Sanki birisi onu izliyormuş gibi düşünüp aldatmıyor. Ejderhayı aldatmıyor. Yani bu durumda kişi açıkça ikiyüzlüdür. Diğerinde <laughs> burada
En az iki yüzlüdür. Tekrardan diyoruz bunu yani. Şimdi iki yüzlülük çok masumcadır.
burada da çok açıkçadır. Yani direkt kendisine karşı ikiyüzlüdür. İstiyor, başkasıyla birlikte olmak istiyor. Ama bunu kısıtlıyor. Bunu kısıtlamasının zorunlu olması, özgür irade dışı olması ayrı bir konu. Ama en temel idlerine aykırı hareket ediyor. Bu kötü bir şey değil.
Ama
Bazen onu seçer, bazen bunu. Bu seçim değildir çünkü. Onu seçmek, bunu seçmek otomatiktir.
bu şimdi bu bu bir tarafını tutmak meselesinde, kısıtlamak meselesinde kralın birisi bir kadına aşık oluyor. Bir kadın da o krala aşık oluyor. Kral aşık olduğunu söylemiyor. Hareminden bir kadınmışçasına davranıyor onun. Kral şunu görüyor hikayede. Aşık olduğunu söylese kadını kaybedecek. Çünkü kadın kral ona aşık olmadığı için ona aşık. Ama aşık olduğunu söylemese de ona olan aşkı bitecek. Çünkü denk durumda değiller. Kral bu ikilemde kalıp intihar ediyordu hikayenin sonunda. Ne yapacağını bilemeyip kitleniyor. Tam anlamıyla kitleniyor yani. Söylersem o gidecek, söylemezsem ben gideceğim bu ilişkiden diyor. Yani bazen o iki dürtüyü de sabit tutmak kişileri ölüme sürükleyebilir.
Tam bu
Birisini hareketlendirmesi gerekiyor yani.
tam bu baştaki birisini hareketlendirme meselesi e, çoğu insanda ortaktır. Bu baştaki Buridan'ın eşeği meselesiyle ilişkilendirecek olursak, yani bir insan, bilmeyenler için söyleyeyim.
Evet, buradan ne şeyini anlatmadık.
Buridan'ın eşeği açlık ve susuzluğu aynı derecede hissediyor. Ne yemeğe gidebiliyor ne suya, ortada ölüyor. Çünkü tam da aynı derecede istediği için öncelik veremiyor birisine. Birisine öncelik verme yöntemi olmalı kişinin böyle durumlar için. Mesela benim yöntemim şu. Ben uykum geldiği zaman yüzde on beş civarında kitap okumak isterim. yüzde seksen beşte uyumak isterim. İlginç bir oran değil mi? Bu oranı bildiğim için şunu yaparım basitçe. Elime bir zar alırım. Zarın bir kısmını, bir kısmı karalıdır bende, kitap oku şeklindedir. Diğer kısımlarda uyumaktır. Zarı atarım. Uyumak gelirse, yani bir gelmezse uyurum. Zaten altıda beş olasılıkta, yani yüzde seksen beşe yakın bir olasılıkta diyelim, uyumak gelecekti. Burada benim bir yöntemim vardır. elli elli olanlarda da yazı tura atarım. Bu yönteme sebep olan şey de şudur en başta. Hayatta kalma isteğim bu durumlar için özel bir yöntem almıştır. Özel bir yöntem bulmuştur. Böyle durumlarla karşılaşabilirsin diyerek önden beni belirlemiştir. Ama buradaki ben, ben değilim. Hepimiz böyleyiz. Düşünsene, yüzlerce çeşit çikolatanın olduğu bir markete girdin ve çikolata alacaksın. Ve bu markaların hiçbirini önceden görmedin. Bir seçim yapacaksın. Ambalajlarına bakacaksın, içindekilere bakacaksın falan filan. Ama şunu fark ediyorsun. Bunların hepsine bakarsam ömrüm burada tükenecek. Ne yapıyorsun? Sanki yazı tura atarmış gibi bir tanesini alıyorsun. Bu kadar. Yani hayatımızda buna dair bir önlem geliştiriyor olmamız özgür seçim değildir. Biz rastgele hareket etmeyi de önceden tasarlamış gibi görünürüz. Rastgele hareket etmemiz bile önceden belirlenmiştir. Böyle durumlarda rastgele hareket et şeklinde kod vardır hayata devam edebilmek için. Bu kod dışarıdan belirlenmemiştir. Bu koda sahip olmayanlar da vardır.
Olmayanlar vardı. <laughs> Onlar elendi.
Ya veyahut
Tabii böyle D N A'sı bu şekilde olanlar vardır. Gelişmiştir belli bir çağa kadar belki ama bunlar e, sağlıklı yavrular veremeden ölmüşlerdir. Elenmişlerdir doğada. Doğada bu tarz önlemler oluşturabilen canlılar hayatta kalmıştır. Biz onları görmüyoruz, elenenleri.
yazı tura meselesinde duygusal bir örnek verilir. Der ki kararsız kaldıysan yazı tura at. Para havadayken kararın belli olur zaten. Yazı mı gelmesini istiyorsun, tura mı gelmesini istiyorsun, oluşur bir anda. <laughs> Yani paranın düşmesine bile gerek yoktur.
<laughs>
Yazı tura bu kadar etkili bir yöntemdir. Ne istediğini bulmak üzerine. <laughs>
Doğru, o da olabilir. Veya tekrar da attırabilir. Acaba para hileli mi? Yani tura geldi ve beğenmediysen tekrar atarsın.
Zaten beğenmediysen işte şey bellidir.
İşte tekrar atacağın zaman dersin ki ben niye tekrar atıyorum?
Ha, kararın belli olur yani.
O anda hemen kararın belli olur. Burada da öyledir. Bu, bu meselede çok olasılık meselesinde ilginç bazı yaklaşımlarım var. Çok da kabul etmiyor sevdiklerim, arkadaşlarım vesaire. Bunlara danıştığım kişiler. Bu nasıl bir şey ya diyorlar. Örnek vereyim. Biraz önceki uykumu, kitap okumamı örneğinde zar atmam gibi. Ben bir şeyi on üzerinden yedi isteyebiliyorum. Nasıl mı? yedi tane olumlu özelliği oluyor, üç tane olumsuz özelliği oluyor. Çok basit. O zaman şunu yapıyorum. Enerjimin yüzde yetmişini ona aktarıyorum. Olmazsa kötü özelliklerini düşünüyorum. Olursa iyi özelliklerini düşünüyorum. Ya ben yüzde seksen istediğim bir şey yüzde yüz çalışmam. Ama bazı insanlar şunu yapıyor. Enteresan bu da. Bir şey yüzde yüz istiyormuş gibi yapıyorlar. yüzde seksen istiyorlar. Ya ben buna ulaşmayı istiyorsam bunu seçeyim. Seçtim. Buna ulaşacağım. Yani bir kitap yazacağım. yüzde seksen istiyor. Bir kitap yazacağım diyor. yüzde yüzünü ona veriyor. Önce yüzde sekseni yüzde yüz yapıyor. Sonra kitap yazmaya başlıyor ve kitabı kesin çıkarıyor. Ben yüzde seksen olasılıkla çıkarıyorum. Kitap yazmaya da biliyorum. Kitap istediğim zaman. Beş kere kitap yazmak istiyorum. Dört kitap yazıyorum. <laughs> İlginç. Yani sen nasıl bir yöntem belirliyorsun? Çeşitli olasılıklarla karşı karşıya kaldığında. Mesela işini bıraktın ve başka bir işe gitmiştin. Bunu nasıl belirledin?
Yani ben aslında olasılığın teke düşmesini bekliyorum.
<laughs> Benim tam tersi.
Yani bir şeyin tam sönmesini bekliyorum. Şimdi mesela şu anda canım tavuk döner yemek istiyor. Gerçekten şu anda canım tavuk döner yemek istiyor. Ama yarım saat öncesinde çiğ köfteyle tavuk döner arasındaydım. İşte o arasında kaldığımda diyorum ki tam acıkmamışım.
<laughs>
Hala benim için iki seçenek varsa ben tam olarak ne istediğimi bilmiyorum diyorum. Ve bekle, bekle. Yani ne söyleyeceğimi bilmiyorsam ve söyleyeceğim iki şey arasında kalmışsam hiçbir şey söylemeden bekliyorum. Söyleyeceğim şeyin teke düşmesini. <laughs>
Bu da güzel bir yöntem.
Bir, bir noktada çünkü teke düşmek yani yaşamak ya da ölmek arasında kalıyorsun işte yani.
Aslında teke düşmüyor sende. Sen bir noktada o yazı turaya atıyorsun ölmemek için. O başta söylediğimiz şey.
Ha, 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 aynen öyle. Ve para havadayken cevap belli oluyor şu o zaman. <laughs>
<laughs>
Ya mesela şu anda gerçekten mesela böyle birini görsem şaşırırdım herhalde. Şu anda ben öyle birisiyim. Bu, bu sahneye özellikle bakacağım. Gerçekten canım tavuk döner yemek istiyor. Bu çok açık bir istek benim için şu anda yani. Böyle bu- bunu isteyen birisi nasıl görünür bilmiyorum ama.
Vegan olan kişilere biraz acımasız görünür.
Ha mesela doğru. Şu an acımasız duruyor olan.
Yani ki, ki kişiden kişiye değişir. Yani
Yani aslında burada kastım tavuk döner yemek istiyor değil. Şu anda net bir şekilde bir şey isteyen birisiyim mesela şu anda.
belki bunun bir cevabı vardır. Sürekli ayağını oynatman gibi veya hareketlerini değiştiren bir şey vardır.
Evet evet.
Yoksa görünüş yoktur. Görünüşe gelmemişse herhangi bir şey, yani isteğin, isteğin görünüşe gelmiyorsa, onun için ayağını oynatmıyorsan, onun için kafanı sallamıyorsan, ortada bir isteğin var olduğunu söz etmek, ruh varsaymaktır.
O, tam onun için söyledim işte. Ha. Aynen öyle. Hayal hayal.
İsteğim var ama içimde tutuyorum. İçinde tutmuyorsun, söyledin işte.
Evet.
Ağzından nefes olarak çıktı isteğin. Ağzından o nefes çıktı. Açlık kokusuyla <laughs> ve sesle şunu istiyorum. Ve oradaki eminlik ifadesiyle çıktı. Ve ben de evet bu isteme görünüşü dedim. Bu istiyor dedim muhtemelen. Ama beni kandırıyor olsa, kandırıyor da tırnak içerisinde burada. Yani aslında canın istemiyor olsa, aslında canın istemiyorum bir görüntüsü vardır. Buradan çıkınca uyumak gibi.
Evet.
Yani her şey görünüşle alakalıdır. İsteme meselesi de budur. Arkada bir niyet, bir amaç yoktur.
Ya hiçbir şey göründüğünden daha farklı değildir.
Tabii ki bu apaçıktır.
A apaçık.
Apaçık olan budur zaten.
Ha.
Arkada töz varsaymak, amaç, isteme varsaymak saçmadır. Saçma değildir, gereksizdir.
Sadece görüntü çok fazla olduğu için tam olarak önümüzdekini anlamıyoruz gibi. Yani o dar hayal dünyamıza gerçeği sığdıramıyor gibiyiz. Ve o yüzden anlamadığımız şeylere de arkasında bir şey mi var acaba? Hayır, önünde bir şeyler vardı da sen onu sığdıramadın. Kendi bilincine sığdıramadın.
Tabii.
Yani farkında olmak, dikkat etmek gibi böyle bu bağlamlarda kullanırız. Yani şu anda ne oluyor? Buna dikkat etmek çevreni, işte gerçekliği o hayal dünyana sığdırmaktır. Dikkat etmediğinde çıkınca şey dersin ya ben bir art niyet sezdim burada. Değildir. Art niyeti görmüşsündür.
Tabii.
Görmüşsündür yani bir el hareketiyle bir yan bakışla art niyeti görmüşsündür. Ona art niyet diyorsundur işte. Aslında art eylemdir. Arkadaki eylemdir. Senin görüntünün arkasındakidir. Ama gerçekteki eylemdir esasında.
Bir alegori yapmam gerekirse şunu örnek olarak verebilirim. Bir hakim bir cinayetin tasarlanıp tasarlanmadığını cinayeti işleyen kişiye sormaz. E sen bu cinayeti tasarladın mı? Hayır diyecektir o kişi. Yani bunun için o kişinin ne yaptığına bakar. Yani niyetin ne yaptığının bir biçimi olduğu, yapma biçimi olduğu buradan bellidir.
Yine güzel bir özlü sözdür. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Bu kadar basit işte.
<laughs> İyi günler.
<laughs> Ee, evet, bizim yaptığımız işte bu. Bunun arkasında bir şey yok. Bu. İzleyen izlesin.
Aynesi iştir kişinin yani.
İzlemeyen de başka kanal izlesin veya uyusun. Bize ne? Özellikle duş alın. <laughs>
<laughs> Bitirme gibi bir şey yapalım.
Bitirelim.
Tüm konuşmalarımızı özetleyecek üç ayrı filozoftan üç ayrı cümle söyleyeceğim birbiriyle bağlantılı. Peygamber Muhammed'in sözlerinden birisi, yalnızca korkana zulmedilir. Yani eğer zulüm görüyorsanız siz korkak birisisinizdir der. Nietzsche korkunç deneyimler yaşamış birisinin kendisi de korkunç birisidir. Yani Muhammed'in korkaklığıyla korkunç birisi olmayı eşdeğer tutar. Buda da yalnızca kurbanı suçlayın der. Burada da Muhammed'in korkaklık, Nietzsche'nin korkunç birisi olma ve Buda'nın da kurban. Üçü de kendi üsluplarınca bence aynı şeyi anlatmışlardır. Korkaklık bütün kötülüklerin anasıdır. Alkolle alakası yoktur analığın. <laughs>
<laughs> Tabii ki yani bir insan, şuraya mı bakıyoruz? Buraya bakalım. Bir insan bir şeyden korkuyorsa ona karşı eylemde bulunmaktan çekinecektir ilk planda. Bu çekince karşı tarafta ona daha fazla güç uygulama isteği doğuracaktır.
Zulmetmeye uygun birisine dönüşeceksin korkak birisi olarak yani.
Tabii geri adım attığın zaman aslında zulmün bir parçasısın.
Evet. Kurbansın dışarıdan bakan birisi için.
Tabii o psikolojiden kurtulup, kurban psikolojisinden kurtulup harekete geçmek gerekiyor. Bu kadar basit aslında. Yani burada bir evrim veya bir devrim çağrısı yapıyor değiliz. Ama herhangi bir konuda zulüme uğradığınızı düşünüyorsanız yapacağınız tek şey var aslında.
Bu zulme ortak olmaktan vazgeçmek.
<laughs>
<laughs>
Doğayı bilmek.
Evet.
Hani Spinoza'ya dönecek olursak, korku duygusunu ortadan kaldırmanın yolu doğayı bilmektir.
<laughs>
Ne olursam ne olur. Çünkü korku gibi duygular aslında belirsizlikten doğar. Acaba beni öldürecek mi? Acaba burada yakalanır mıyım? Belli yerlerde yakalanırsınız. Bu kadar basit. <laughs>